Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün mükemmel videoyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün 23.000 kupa olacağım. Gördüğünüz gibi bayağı kastık kastık, 22.997 olduk. Şurada gördüğünüz gibi. Belle'yi çok kasmıyorum. Squeak'i de oynamayı bilmiyordum arkadaşlar. Az az çözmeye başladım. Bu arada arkadaşlar, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Kanala hala abone olmamışsanız abone olun lütfen. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Hemen bir girelim. 1-2 el atabilirim çünkü Squeak'te de çok iyi oynadığımı söyleyemem. Bir de bir seviyeyim arkadaşlar. Zaten benim karakterlerim neredeyse hepsi bir seviye yani. Ben böyle bir challenge yapıyorum. Hemen buraya girelim. Arkadaşlar, 5. olsak yeter. Yani öyle hatırlıyorum. Hemen şuraları kontrol edelim diyecektim de. İnşallah şu bizi öldürmez. Hop. Ah, bir kere daha vursaydık güzeldi. Hadi. Hayır, dondu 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 dondu. Hop. Hadi tamam. İkinci vuruşumuzu aldık. Hadi 3 3 3 3 3. Valla 4 5. Ah. Tamam. Şuradan attık. Şunu biraz bir kovalayalım. Hemen. Of, o orada bizi bekliyor. Sıkıntı oldu. Neyse. Tamam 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 tamam. Edgar da öldü. İki kişi daha ölürse arkadaşlar, benim tahminimce artık oluyoruz bir 23.000. Hadi be. Ah, hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ve arkadaşlar, ve tamamen arkadaşlar kesinlikle 23.000 olduk. Hayırlı uğurlu olsun. 2-3 dakikalık bir video olacaktı. Hemen şey yaptık. Yakında arkadaşlar video izlenmelerim tekrardan biraz çoğalsın. Şey alacağım arkadaşlar. Altın Mecha Crow alacağım. Ve arkadaşlar artı 5'imizi aldık. 23.002 kupa olarak şey yaptık. Hemen arkadaşlar ben buradan mega kutumu da açacağım. Bir dakika. Hatta anneme bastırtayım. Anne bas. Ah, 5 yazdı. Tamam gençler. Güzel bir şeyler çıktı mı? Çıkmadı. Neyse. Arkadaşlar 23.000 olduğum için video atayım dedim. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu arada yakında Silahşör Colt videosu ve Altın Elbelle videosu da gelebilir, haberiniz olsun. Kanalımıza da gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.